Şöyle gelelim. Şu cümlemizi yazdık. Merak eden durdurup videoyu okuyabilir. Tamam. Bunun yanıtı olarak da bize neyi verdi? Şunları verdi. Burada dependencies'te değişiklik yok. Not dart'ı ekle diyor. Not edit page dart'ı ekle diyor. Not dart'ı ekledik. Bir de page kısmına neyi eklemem gerekiyor benim? Not edit page kısmını eklemem gerekiyor. Hemen geldim page kısmına new file nokta dart'ı ekledim. Şuradaki bilgileri not dart'ın içine yapıştırıyoruz. Data servisin içine yapıştırıyoruz. Data servisin içerisinde burada create yapmış. Normalde upgrade yapması lazımdı. Uygulama DB'nin içinde şu tablo olacağı için hata alacağız. Biz bunu ne yapacağız? Uygulama 2 olarak şimdilik yapalım. Daha sonrasında eğer exist ise, yani bir tablo var yok ise şöyle not exist yazarak eğer ki yoksa ne yap? Bu tabloyu oluştur gibi şeyler eklemeyi daha sonra ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Şu anda bizim için bu yeterli. Devam edelim. Sonra homepage dart'ı kopyalayalım. Homepage'i geldik. Ctrl A, Ctrl V. Burada neler var? Burada baktığımızda çalıştırıldığında, yani homepage çalıştırıldığında init state ilk çalışan bloğumuz oluyor. Otomatik çalışır. Override ettirerek çıkarabiliyorsunuz bunu. Load notes, yani çalıştığı anda bu homepage ne yap? Load notes çalıştır. Bu da ne yapıyor? Notes future isimli değişkenimize, şurada bakın bir listemiz var. Şu giriş yapmış olan user kullanıcının notlarını getir buraya at diyor. Notları aldık. Burada da Future Builder ile alakalı bir listeye dökme var. Şu değişkendeki dataları alıyor ve bu data tamamlanana kadar bekliyor. Beklerken de burada neyi gösteriyor? Merkezde dönen bir progress indicator gösteriyor. Dönen bir yuvarlak. En sonunda hata oluşursa hata oluştu diyecek. Eğer bittikten sonra bomboş geldiyse, bir data yoksa, yani bakın şuradan notlar datası boşsa ne yap? Henüz not eklenmemiş. Boş değilse notların uzunluğu kadar dönecek list view ve sürekli olarak bunları yazdıracak. Dikkat edin. Title'ımız burada title maximum line 2 demiş. Doğru mu? Burada da trailing olarak butonlarımızı ayarlamış. Trailing neydi? Sağdakilerdi. Doğru mu? Sağda ne yapmış? Bakın ikon buton koymuş. İkon buton edit kısmı var. Aynı zamanda float action buton koymuş. Bu alt tarafta duruyordu hatırlarsanız buton. Artı işareti. Onunla da ne yapacağız? Ekleme yapacağız. Tasarımı yapmış kısacası. Bakarız ona.
Okumak önemli. Burada zaten ne yaptığı hakkında bilgiler veriyor. Not Edit Page Dart'a geleceğiz. Not Edit Page Dart. Normalde ben eklemek için ayrı sayfa, düzenlemek için ayrı sayfa yapacak diye tahmin ediyordum. Ancak bu sanırım onu yapmadı. Tamam. İçerik boşalamaz diye notunu veriyor. Yeni bir not oluşturuyor. Ve buraya ne yapıyor? Eğer ki not daha önce oluşturulmamışsa yeni bir tane ekliyor. Varsa da sadece bunu update ediyor. Her şeyini hazırlamış. Bunu da kaydettik. Artık bizim bir şeye ihtiyacımız yok. Şimdi burada kardeşim diyor. Enteresan bir şekilde biraz evvelkinde demiştik upgrade yapmamış, aşağıda yapmış. Bakın ne yapmış. Diyor ki şu initdb diyor. Şu şekil yapabilirsin diyor. O zaman biz veri tabanının adını değiştirmeyelim. Nereye gitti o data service? Okumak önemli demiştik. Bu yine uygulama olsun. Neyi değiştir diyor. Dikkat edin. Sadece hangi dosyayı? Initdb'yi değiştir diyor. Geldim, kopyaladım. Kimi değiştir? Şu initdb'yi değiştir diyor. Okumadan iş yapmamalıyız. Bu ne işe yarayacak? Yine initdb veri tabanını oluşturuyor. Veri tabanı açılıyor. Varsa açıyor. Yoksa yaratıyor. Versiyonu değiştirdik. 2 yaptık. 1'di. Versiyon değiştiği için nereye gidecek bu? Gençler, şuraya gelecek. Burada diyoruz ki eğer versiyon 1'den pardon 2'den küçükse, yani bu ne demek? Birinci versiyonun üstüne bir upgrade yapacağız. Ne yap? Sadece notları ekle. Ama veri tabanı yoksa, veri tabanında yani daha yaratılmamışsa, ilk defa yaratıyorsa ne yap? Hem user tablosunu hem notlar tablosunu. Daha önceden notları user'ın olduğunu bildiğim için de burada upgrade'de sadece ne ekleniyor? Notlar tablosu eklenmiş oluyor. Bunu da ayarlamış oldu. Bu sayede veri tabanımda yeni bir tane değişiklik yapmama gerek kalmadı. Geldik. Diyor ki kardeşim işte burada geliştirmeler yapabilirsin. Başka bir şeyler yapabilirsin falan diyor. Biz buralara hiç ne yapmayacağız? Girmeyeceğiz. Şuradaki List View Builder zaten verimli çalışacak diyor ama sen şunu yaptın ya diyor. Bunu da yapabilirsin diyor. Bu iki tabloyu birleştirmeyi yapabilirsin diyor. Bunu yapmayacağız. Tamam. Ama yapsak mı? Bakalım. Çok fazla not olduğunda bir de çok fazla not olmayacak. O yüzden yapmaya gerek yok. Çalıştıralım hemen.
Şöyle gelelim. Çalıştırdık. Admin ile giriş yapalım. Admin 1 2 3 4. Veri tabanı, yeni bir tane veri tabanı üretmediğimiz için ne oldu? Bu kullanıcı hala var. Çıkış yap. Bakın henüz not eklenmemiş. Burada ne yapacağız? Artıya bastım. Ne geldi? Bir başlık. Ne diyelim? İlk notum. Buraya da bir şeyler yazalım. Dikkat edin. Enter'a basamıyorum değil mi? Hı. Burada bir değişiklik yapmam lazım. Text field'da bir değişiklik yapmamız lazım. Hemen burası neresi oluyor? Neresiydi? Not edit page. Doğru mu? Şurası custom text field'tı. Buradaki text field'a geldiğimiz zaman bunun ne olmasını istiyorum ben? Çok satırlı mı olmasını istiyorum? Multiline nasıl yapılıyor? Ona bir bakmak lazım. Buradan mı yoksa dekorasyondan mı? Maximum lines demiş. Doğru mu? Bilmiyorum diyelim ki. Şöyle diyelim. Yapay zekaya hemen deriz ki içerik girerken, doğru mu? Girerken çok satırlı bir giriş ekranı olması, giriş alanı olması gerekiyordu dedik. Tam olarak istediğimiz şeyi söylememiz gerekiyor. Unutmayın bunu. O zaman diyor text field'ı güncelleyeceğiz. Neyini yapacağız? Maximum lines özelliğini ekleyeceğiz diyor. Sadece kimi düzenleyecek bakın? Not edit page'i düzenleyecek. Aslında burada yapacağı şey bir custom field'a geldi galiba. Custom kısmı içinde custom text field'da değişiklik yapması gerekiyor. Çünkü burada bakın en az kaç satır, en çok kaç satırı ayarladı. Buradan da keyboard type'ını ne yaptı? Multiline olarak ayarladı. O zaman geldik. Bayağı yer değiştirecekmişiz. CTRL A, CTRL V, şurayı CTRL S yaptık. Hata aldık. Şurayı kopyala dedik. Custom şu kısmı geldik. CTRL V dedik. Yaptık. Şunu bir daha bir çalıştıracağız ama sorun şu. Burada bir hata var idi. Düzeldi mi? Düzeldi. Yeni not ekle dedim. Artık çok satırlı mı bu? Ve aşağı doğru da ne yapabilirim? Büyütebilirim. En az kaç satır görünüyor? 5 satır görünüyor. En fazla kaç satır olacak? Genişliği 10 satır olacak. Yazı değil. Tamam. O halde ilk notum olarak bunu ne yapalım? Ayarlayalım. Ardından da buraya bir şeyler sallayalım. Şöyle hatta yapalım. Bu şekilde geldim. Çok satır oldu mu? Oldu. Normal yazı. Buradan Enter'la da gidebilirim. Bayağı içeriğim var. Kaydet dedim. Dedim. Hatırlarsanız ne söylemiştik? Başlık olsun. Sonra iki satır olsun.
İki satır olsun.
Eğer ki iki satırdan fazla yer kaplıyorsa ne yap demiştik? 3 nokta koy demiştik. Bunu neyle ayarladı zaten biliyoruz ama hemen yine söyleyelim.
Şurada not edit page'de, pardon, home page'de, çok özür dilerim. Burada yazdırırken ne yaptı? Overflow, text overflow, ellipsis dediğimiz zaman şu 3 noktayı koyuyordu hatırlarsanız. Tamam. <clears throat> Tamam, gayet güzel. Bir tane daha ekleyelim. Ekledik. Oldu mu? Oldu. Şimdi düzenle dersem dikkat edin. Bu data mı gidiyor? Ne yapıyor? Şu not edit page'e neyi gönderiyor? Not edit page'e bir not gönderiyor. Bu not null'sa yeni ekliyor. Değilse update yapıyor. Olayı bu. Aynı sayfayı kullanıyoruz yani. Sil dersek ne yapacak? Sildi. Bir onay alsa iyi olur muydu? Tamam. O zaman şöyle diyelim. Sil butonuna basıldığında onay istesin. Tam olarak yapay zekaya ne istediğinizi zaten daha önceden de söylemiştik. Belirtmen gerekiyor. Bakalım nerede değişiklik yapacağız sadece? Homepage'de. Bize ne verecek? Dikkat edin, siz burada ustasından öğreniyorsunuz. Bizim sorunumuz şu. Bir bilişim firmasına girdiğinizde siz işi bilmiyorsanız normalde işe almazlar. Çünkü bir motorcuya girmek gibi değildir. Usta çırak ilişkisi yok. Gizli öğrenme dediğimiz bir durum vardır. Usta sürekli olarak senden üstümü ister, anahtar ister, şurayı temizle ister, şurayı paspasla ister. Çıraksın çünkü. Motoru ne yapamazsın? Tamir edemezsin. Doğru mu? Ama yavaş yavaş aslında usta yaparken sen bir şeyler görür müsün? Usta en sonunda sana der ki al şunu sök. Tamam. Bütün iş arabayı tamir et demez ama ufaktan sana verir. Sen bunu bana göstermedin ki, yani tabii ki gösterecek ama göstermedin ki diyeceğin işleri dahi yapabiliyor olabilirsin. Çünkü sürekli olarak sürekli olarak ustanın işini ne yapmışsındır? Görmüşsündür. Bizim bilişimin sorunu şu. Biliyorsunuz ki MESEM de yok bizde. Yani rağbet olmadığı için MESEM yok. Neden yok? Çünkü MESEM'de biliyorsunuz 4 gün işe gitmek gerekiyor. Hiçbir bilişim firması gel canım yanıma otur da bak ben çalışıyorum nasıl yapıyorum izle. Gel sana öğreteyim demez. İşe de zaten almaz. Ama 4 gün nereye gitmeniz lazım sizin? İşe gitmeniz lazım, doğru mu? Adam seni çalıştıracak. Dolayısıyla bizde MESEM olmuyor. Buradaki güzelliği şu. Hocam ben bu kodları bilmiyorum diyebilirsin. Hocam bu seviye ilerliyor diyebilirsin. Birincisi sana anlatıyor mu? Şuradaki yazılarda.
Ne lazım diyor? Alert dialog ile göstereceğiz. Artı siz burada bir proje yaparken yani kendinize bir sorun çıkartmanız lazım ve proje yapmanız lazım. Proje yaparken de tam olarak usta çırak ilişkisindeki gizli öğrenmeyi yaşıyorsunuz. Birincisi yöntem teknik görüyor musun? Sadece kopyala yapıştır yaparsan bir şey öğrenemezsin. Ama kopyaladığın şeyi de ne oluyor diye inceleyip bakarsan sürekli olarak ve tekrardan buna ne diyebilirsin? Güzelliği şu. Şunu niye koydun diye sorabilir misin buna? Yapay zekaya. Sorabilirsin değil mi? Zaten niye koyduğunda ne yapıyor? Anlatıyor. Bu şekilde öğrenebilirsin. Alert dialog sizin aslında mesaj box'ınız vardı ya şeyde, C Sharp'ta. Onunla aynıdır. Bir kopyalayalım. Homepage'de bir değişiklik yapmış. Bir de başka bir yerde yapmış mı? Yapmamış. Bakalım homepage'de yaptığı hemen değişikliği göstereyim size. Sil butonuna basıldığında confirm delete diye bir yeri çalıştırıyor. Hemen şuraya bir gidelim. Ne yapıyor? Show dialog. Mesaj box'ı göster diyebiliriz. İçeriği bu olacak. Alert dialog. Notu sil başlığı bu. Bu notu silmek istiyor musun diyorsun. İki tane action'ı var. Evet ve hayır. Yani iki tane butonu var. Evet derse neresi çalışacak? Pop context false, pop context true şeklinde diyor. Yani ne var? Şöyle. Pop context false. Teknik olarak siz alert dialog'u çağırdınız. Doğru mu? Alert dialog'u çağırdınız. Yeni bir sayfa gelmeyecek ama yani şu göstereyim önce. Daha iyi olacak. Sil butonuna bastığınızda şu anda yeni bir sayfa geldi mi? Yeni bir sayfa gelmemiş gibi görünüyor. Teknik olarak yeni bir sayfa geldi. Bu kim? Alert dialog. Navigate ile yapıyorduk değil mi biz bunu? Pop çünkü geri git demek mi? Yani şöyle. Burada ne bekliyor bizden? Sistem cevap bekliyor. Hayır ya da evet. Doğru mu? True ya da false döndüreceğiz bakın. Burada şunu diyoruz. Pop context false. Geri git. Ama geri giderken de ne yap? Hayır, false döndür. Geri git ama geri giderken de ne yap? Evet döndür. Hayır dedim. Şimdi gelelim. Burayı neresi çağırmıştı? Şurası, doğru mu? Eğer ki geri dönen değer true ise ne yap? Sil. Değilse şey yap. Tek dikkat edin. Sildikten sonra ne yap diyoruz? Sildikten sonra veri tabanından tekrardan notları çek diyoruz. Tamam mı? Yani tekrar mı değerlendiriliyor burası? Bakalım, silelim. Bakalım. Evet dersek silindi mi? Silindi. Yani buradaki navigate pop false dediğimiz şey geriye dönen değer olmuş oluyor. 1, 2, 3, 4, 5 gibi bir değer döndürebilir miydik?
Döndürebilirdik. Sadece confirm'de de o zaman 1 döndüyse, 2 döndüyse, 3 döndüyse. Yani orada evet hayır yerine tamamını sil, vazgeç, şu bu gibi bir şeyler de çıkarabiliriz diyelim. Gördüğünüz gibi tam olarak ne yapmış olduk? Tam kapsamlı çalışan bir not defteri uygulaması yapmış olduk. Yapay zekaya doğru cümleyi kurmak önemli. Şimdiki göreviniz de bu projeyi hazırlamak. Kolay gelsin.